Ee, <clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün sizler dur. Aa, ne oldu? Hı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir bölümdeyiz. Ee, daha fazlası için beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Şimdi başla başlayalım. O zaman herkes bağlıyor, herkes. Neyse. Ee, aç crash verme Allah'ım, lütfen crash vermesin. Ee, her video başladığında böyle böyle. Hayır. Size bunu göstermeyecektim. Ayrıl. Ee, Creative World'a girelim. Ee, bugün sizlerle bir konuda konuşacaktım. Ee, o konu hakkında konuşacağım da F P S gidiyor be gülüm. Gidiyor be gülüm. Nereye gidiyor? Nereye? İğrenç espri yaptım. Hayır. Lay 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 lay. Konuşacak pek bir şey bulamıyorum. O kadar YouTube kanalı açtık. Sonra yeni bir video yükledik. Ha. Ha. Şey ekledik. Ama konuşacak bir şey bulamıyorum. Orada bir şey görmediniz. Hmm. Abi konuşacak bir şey yok. Ha. Hmm. Eğer çok izlerseniz, hani çok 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 izlerseniz başka kanallarla, başka arkadaşlarımla video çekme olasılığım çok yüksek, çok çok yüksek. Ee, Troll Bilim sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Aşağıda büyük olasılıkla vardır ee, diye düşünüyorum. Şimdi konumuzun ilk ismi serilerimiz şimdi başlayacak artık, çünkü bir YouTube kanalı var. YouTube kanalı oldu, serilerimiz bayağı bir var. Yani ee, Serilerimiz çok fazla olduğu için hani e, hangi seriye başlasak falan bilemedik. Mortal Kombat, Clash of Clans, çok fazla seçenek var ya. Asphalt Nitro. Asphalt sekiz açılmadığı için Asphalt Nitro oynayacağım. Hani, size hani biraz daha az grafiklere sahip. Az grafiklere sahip dediğim gibi pek bir şey farklı yok yani. Ee, hep hayat aynı yani. Söylediğim gibi e, bunu siz karar vereceksiniz. Sizin görüşlerinizi alacağım. Hmm. Tuhafmış. Peki. Kalsın. Neyse. Hmm, o kadar hani çünkü yapamıyorum. Gerçekten bunlar ve onlar çok zorlanıyorum. Ve de bir nokta on üç nokta bir, ay sıfır on üç nokta bir hakkında bazı teorilerim var. Oyuna bence at eklenecek. At, bildiğimiz at. Hmm, üstüne binebileceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Belki hiç binemeyeceğiz. Binemeyeceğiz. Yani onun için bir tam bir şey söyleyemem ama şimdi siz eğer bu videoyu izliyorsanız hani hmm, beni takip edin, tamam mı? Yani takip edin abicim işte. Bu. Hmm, görüşmek üzere. Bye.